وما أدراك ما سجين.
Anneannem şimdi cennette mi yani? Ya cehenneme giderse?
Ne yapmanız gerekiyorsa yapın hocam. Benim bir şekilde bu adamı kendime bağlamam lazım.
Kızım sen laftan anlamıyor musun? Bitti dedim sana. Bitti.
Ama evde çocuk var hocam.
Senin de bebeğin varmış. Kim acıdı ona?
Cinler insanlarla oyun oynamayı, vesvese vermeyi çok severler.
Galiba dediğin gibi deliriyorum. Ceyda? Ne oldu kızım?
Anneciğim çok kötü bir şey oldu.
Beş yassı bitene kadar istediğin olacak kızım. Allah bizi affetsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Siccin 26 Eylül'de sinemalarda.